Ayaz üşütür. Sen yanıyorsun be evlat, yanıyorsun.
Sen ne zaman iyisin ki Deniz? Seni tanıdım tanıyalı böylesin. Bir ayazdır gidiyorsun.
Yeter!
Ben de gözaltına alınacak mıyım?
Sen her zaman gözaltındasın.
Elimde çılgınca şeyler yaptıracak bir şeyler var. Denemek ister misin?
Tamam, ben malı bu gece harcatırım. Parayı da yarın getiririm o zaman.
Elini pisliğin içine sen sokarsın, çıkardığın temiz parayı ben alırım.
Deniz iyi bir insan. Bilmesin.
Marmaris'i severim ben. Cennet gibi yer.
İblisin cennette ne işi var lan?
Belki de bizimle gerçekten domino oynuyor.
Cehennem ederim burası.
Yok artık. Güzel parti. Ne oldu dün gece?
Bir şey olmadı galiba ya.
Bir şey olmadı galiba ya.
Yani biraz fazla içtik. Ne hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor musun?
Evet, hatırlamıyorum.
Bir şey oldu olmadı mı arkadaşım?
Bilmiyorum yani.
Böyle bir şey ya. Bir şey demedi mi?
Hayır, hiçbir şey konuşmadık.